Minişler Bayram Günü. İyi seyirler. Çocuklar hala uyuyor. Kızım, kızım. Ay hadi uyan. Ne oluyor baba sabah sabah? Kızım bugün bayram. Bayram mı? Evet bugün bayram. Hadi bayramlıklarını giy. Ama hayır, sabahın köründe uyandık zaten. Neyse sonra kardeşini de uyandır. Bayramlık hediyelerini hazırlayacağız. Bizim için mi? Hayır, kuzenin, arkadaşların falan filan için. Of, ama onlar da sana hediye getirecektir. Öf. Kardeşim hadi uyan. Uyan, yapma. Of. Bugün bayrammış, bu yüzdenmiş her şey. Of ya. Şuradan tokamı alayım. İşte bu tokayı çok seviyorum. Takayım. Hop. Hop. Taktım. Öf, şuradan bayramlıklarımı alayım. Öf, niye hep düşüyorum ya? Hangisini giysem acaba? Bir bakalım. Ben mor olanı sevmiyorum. Bunu koyayım. Kırmızı olanı bir deneyeyim. Bir öbürünü de deneyeyim. Bu zaten büyük geldi. Ben en iyisi şunu giyeyim. Bunu da koyayım. Kardeşim, neredesin? Heh, oradaymışsın. Seni görememiştim de bir an. Dur yanına geliyorum. Geldim kardeşim. Bak bayramlıklarımı giydim. Dedi. Kolyemi de takayım, süslü püslü olayım. Bayramlığım, bayramlık üstüm olduğu için bunu giyerek takamadım. Belki bunu annem giyer. Bunu anneme götüreyim. Of. Acaba ne olacak? Bayramda kimler gelecek? Hadi gel gidelim kardeşim. Anne çocuğu. Üf, düştük kardeşim. Hadi sen de onu, o şeyi getirirsin. Of ya. Kolyeyi de bana kenetledi.
Ben geldim anne. Gelmişsin kızım. Hadi. Hop. Kolyemi mi getirdim bebeğim? Takayım. Hı, güzel oldum ha. Evet. Evet. Yes. <laughs> Neyse. Ben yemeği getireyim. İşte. Ben çayı doldurayım. Hadi yemeklerinizi yiyin. Ben kendi kime şeker de atacağım. Yemek bitince. Çok güzel olmuş anne, ellerine sağlık. Teşekkür ederim yavrum. Ay neyse. Siz odanıza gidin bari. Biz misafirler gelince çağırırız. Peki hadi gidelim Bıcırık. Ay kardeşim hadi sen de gel. Kapıyı açayım. Kardeşim hadi sen de gel. Uf, kıyafetlerimi boşuna giymişim. Of kardeşim, ben kıyafetlerimi çıkaracağım. Of, çok sıkıldım ben. Ay. Ne yapsam ya? Tokalarla uğraşmak istemiyorum. Bu sefer de Teddy ile oynayayım. Niye ben hep düşüyorum? Kızım misafirler geldi hadi. Ya ben gelmeyeceğim. Aa hadi bayramlığını giy. Hatta tokanı tak. Hadi gel. Ben bayramlıklarımı giymeyeceğim. Tokamı da takmayacağım. Ama öyle olmaz ki. Yapmayacağım. Ah, sen yaparsın yine de.
Öf ya, boşuna boşuna. Of, her şey boşuna işte. Boşuna da boşuna, boşuna da boşuna. Of. Ben de misafirleri bekleyeyim. Of. Biz şöyle geçelim mi? Geçin geçin lütfen. Aa, çocuklar geçsin şöyle. Ha? Aa, merhaba. Merhaba, sen kimsin? Çocuklar. Ay durun ben şöyle geçeyim. Ha? Oy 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 oy. Sohbet ederiz. Biz şu içeride sohbet edelim ha? Olur canım. Hadi. Hadi. Ha, benim bayramlığım yok. Senin niye var? Sana da giydireceğim ben bir bayramlık. Giydir. Hı. Getirdim bayramlık. Bunu giyeceksin. Ama bunu ben giymem. Giy. Al giydim. İstediğin oldu mu? Oldu. Hı. Ay biz geçelim mi şöyle? Geçin geçin çocuklar, bakın orada. Merhaba. Ah canım. Ay hadi sen git yanlarına bak. Buradalar. Hadi siz kaynaşın. Merhaba. Ya sen de bayramlık giyeceksin. Ne oluyor? O bayramlık giyiyor diye bize de giydiriyor. Ha, bir şey olmaz. Ah. Bu toka. Bu da giysin. Hadi giy. Ya ben bunları giydim de bana bu biraz küçük geldi. Ay büyük geldi. Ben bunu çıkarayım. Öf. Ben sana başka bulacağım. Hiçbir şey yok ya. Buldun mu? Hayır. Ben geçebilir miyim? Tabii tabii, gel şöyle. Merhaba. <gasps> Giy bunu. Ne? Aa, giyeyim tabii. Aa, giydim. Aa, taç da vereyim sana. Al. Tamam. Şöyle takayım. <laughs> Güzel oldu.
Hediye anı. İsterseniz burada şeyleri çıkarabilirsiniz. Heh, üstleri mi? Evet. Aa, şükürler olsun. Ben buraya oturacağım. Ya da buraya mı otursam? Buraya oturacağım. Evet, çok güzel. Şöyle ben de buraya geçeyim karşına. Burası çok küçük kalıyor bana. İşte. Evet, bütün çocuklar toplandı mı? Durun, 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 durun. Ay, durun. Ben de bir çocuğum. Peki. Ben de çocuğum. Ben de çocuğum. Evet, hediyeler geldi. Burada hediyeler var hepinizin adına. İlk önce benim kızımdan başlayabilir miyiz? Olur mu? Olabilir. Biz kenarda bekleyelim. Heh, kızımın hediyesi neymiş? Neymiş? Gel yanıma. Ben oturacağım. Bakalım neymiş acaba? Senin hediyen bunun içinde. Yok. Bu kimin hediyesiydi? <clears throat> Ha tamam. Senin hediyen burada. Bana bir şapka mı aldın? Aa, bu güzelmiş ama çok büyük. Büyüyünce kullanırım. Hayır tabii ki de. Elini at içine. Bakalım ne çıkacak. <gasps> Bu kristal prenses olmalı. Evet kızım. <gasps> En istediğim kristal şey, kristal bebek. Ya bu harika. Ay çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Ben hediyemi şöyle yanıma koyacağım. Ya da şöyle. Gözüksün güzel güzel. <laughs> Ben kenara çekileyim. Sırada da benim kızımın hediyesi var. Yay! Seninki bunda hayatım. Yay. Bakayım. Wow, bir bebek. Aa, teşekkür ederim. Anne, daha var ki içinde. Ya, <laughs> döndü.
Hello Kitty. Evet bebeğim. Ve bir tane daha Hello Kitty. Vay, bunlar ay çok harikaymış. Teşekkür ederim. Oh. <laughs> Ben de kenara çekileyim. Şöyle kutusunu da kapatalım. Ay sırada benim kızım var. Canım kızım benim. Senin için bu hediyeyi aldım. Bu küçücük hediye mi? İçinden miniş çıkacağını zaten biliyorum. Bu miniş kutusu ve en istediğim miniş çıktı. Teşekkür ederim ve ben bunu kabıyla böyle burada bırakacağım. Bunu da buraya. Yaşasın. Sırada hepsi bitti herhalde. Ya ben varım. Ben de bir çocuğum. Bu benim hediyem herhalde. Evet canım, evet. Ben de hediyemi açıyorum. Aa, bir Pikachu ve ay bir çanta bu. Beni devirmeyeydin iyiydi. Ay çok teşekkürler. Bu Pikachu çok güzel bir Pikachu'ymuş. Şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Ay harika. Bunlar çok güzeller. Ah neyse. Beğendiniz mi hediyelerinizi? Ben çok beğendim. Şimdi hepiniz gidiyorsunuz. Ben odama gidiyorum. Anlaşıldı mı? Oh. Bütün misafirler gidince. Çok güzel. Diye. Kapıyı düşürdüm. <laughs> Ne oldu? Ne aldım bilemezsin. Ben biliyorum. Yıllardır istediğin o çok ama çok ama çok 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 istediğin koyu kristal bebek geldi. Abinin biliyormuşsun. Çıkarayım hemen. Heh. Aa, dur, hediye kutumun içinde senin hediyeni de sığdırmıştım. İşte. Aa, doktorculuk oynayacağım bununla. İşte taktım. Bu gerçekten güzel bir şeymiş. Ben bunu buraya koyuyorum. Hayır tabii ki de dolaba. Of ya. Dolaba koydum istediğin gibi. Ben de bunu bebeğim için yer açayım. Bebeğim çok güzel oldu.
Bu şapkayı da şöyle koyacağım. Saat de çok geç olmuş. İyi geceler kardeşim. Birazdan annemle babam gelir. Tamam. Onun için ayakta durayım. Kızım, iyi geceler demeye geldik. Gel bakalım. Mua, mua. Hadi bakalım. Kızım, mua, iyi geceler. İyi geceler. Kızım, ben gidiyorum. Kızım, iyi geceler. İyi geceler kızım. Teşekkürler baba. Ah, uyumaya geçmişsin bile. Görüşürüz kızım. Görüşürüz babam. Ah, bugün iyi bir gündü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Her zaman abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve takipte kalmayı unutmayın. Aynı zamanda zil butonuna basın. Ve yüklediğimiz ilk videodan haberiniz olsun. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.